Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle piyano çalmak isteyenler için Renklerle Org Öğretimi kitabına başlayacağız. Öğrenmeye başlamadan önce sayfa 34'ü açıp renklerle notaların yerlerini daha iyi öğreneceğiz. Siz de kitabı açtığınızda görüyorsunuz ki burada renkler koyulmuş. Sayfa 34'te gördüğümüz görsele göre en arkadaki renkli çıkartmaları piyanomuzun tuşlarına yapıştıracağız. İkili tuşların, yani şurada gördüğünüz ikili siyah tuşların hep solundaki do'dur. Sesinden de anlayabilirsiniz. Şimdi 11. sayfamızdan başlayacağız. Ellerimizi kullanırken el, bilek, kol ve omuz rahat olmalıdır. Elin klavye üstündeki doğal konumundan hareket edilmelidir. Elin içinde bir masa tenis topu varmış gibi düşünülebilir. Bu şekilde. Müziğin ana öğesi sestir. Sesin dört temel özelliği vardır. Bunlar uzunluk, kısalık, incelik, kalınlık, kuvvetlilik, hafiflilik ve tını özellikleridir. Şimdi size sesin uzunluk kısalığını yağmur yağıyor tekerlemesiyle öğreteceğim. Burada rakam olanlarda kısa basıyoruz. Rakam olmayan karelerde ise uzun basılı tutuyoruz. Örnek olarak verilirse şu şekilde. Yağmur yağıyor. Şimdi şarkımızı çalıp söyleyelim. Yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı camdan bakıyor. Şimdi ikinci şarkımıza geçiyoruz.
Yeni şarkımız Avcı'da sesin kalınlık inceliğini işleyeceğiz. Şimdi yeni renge, yeni notaya geçiyoruz. Burada kırmızı olan do, yeşil olan re'dir. Re notasında ses ince, do notasında ise kalındır.
Avcı ormanda bir tavşan vurmuş, bir kuş aslana gitmiş söylemiş. Avcı çok korkmuş, ormandan kaçmış.
Şimdi sıradaki şarkımıza geçelim. Yine yeni renk, yeni nota. Burada yine kırmızı olan do, yeşil olan re ama burada mor olan mi'dir. Burada yine şarkımızı incelik kalınlığa göre ve uzunluk kısalığa göre söyleyeceğiz.
Çıkalım, çıkalım, inelim, inelim. Önce ben, önce ben, sonra sen, sonra sen. Dikkatle çıkalım, dikkatle inelim.
Sonraki sayfamıza geçelim. Burada yine şarkımızı incelik, kalınlık ve uzunluk kısalığa göre çalıp söyleyeceğiz.
Bir sazlıkta kurbağa, kurbağa, gördü koca bir boğa, bir boğa. Boğa gibi olmayı istedi. Şişti şişti patladı, gümledi.
Şimdi bugünkü son şarkımız Bilmece'yi çalacağız.
Uzun bacaklı, uzun gagalı, ilkbaharda gelir, herkes sevinir. Gelir bacaya, kurar bir yuva, hava soğuyunca göçer sıcağa.
Bugünlük bu kadar.